Biliyor muydun kanalına hoş geldiniz. Donald Duck çizgi filmi don giymediği gerekçesiyle Finlandiya'da yasaklanmış. Hayret, bizde nasıl yasaklamadılar? Yapılan araştırmalara göre dünyada her gün on iki bebek yanlış ailelere veriliyor. Aman siz siz olun, D N A testi yapmaya kalkmayın. Bir bataklığa düşerseniz korkmayın. Sırt üstü yatar ve ayaklarınızı havaya kaldırırsanız batmazsınız. Gerçi su üstünde bile sırt üstü yatamayanlar bunu nasıl yapacak bilmiyorum. Bruce Lee'nin hareketleri o kadar hızlıydı ki şimdiki tekniğin aksine slow motion yani ağır çekim tekniği Bruce Lee'nin hareketleri çok daha rahat görülebilsin diye kullanılmaktaydı. Hastasıyız. İkinci Dünya Savaşı döneminde madenler çok değerli olduğu için Oscar ödülleri tahtadan yapılmaktaydı. Şimdiye baktığımızda bu kadar adam kayırmanın olduğu Oscar ödülleri belki de o zaman daha değerliydi. Rekorların yazılı olduğu Guinness Rekorlar kitabının da bir rekoru var. Nasıl mı? Kütüphanelerden en çok çalınan kitap guinness Rekorlar kitabı. Midenizdeki mukoza her iki haftada bir kendini yenilemezse mide kendi kendini sindirmeye başlar. Siz siz olun, midenizi zorlamayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Abonelik çok... <laughs> Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Yapımda ve yayında emeği geçen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Aşağıya bir tık yeterli. Sadece küçük bir...